Arkadaşlarım gelmediği için onların çantalarını aldım. Onların evlerine götüreceğim. Onlar korktuğu için ben onların evine götüreceğim. Anneler babaları eminim salmamıştır. Onun için ben götüreceğim.
Korkuyor musunuz?
Evet. Hocam biz içeride soru çözüyoruz. Ondan sonra bir ses duyuldu. İçeriye camlar doldu. Hoca dedi masaların altına girin dedi. Biz de girdik korkudan. Hoca dedi ondan sonra çıkın dışarıya dedi. Biz de hepimiz çıktık.
Karnemizi almaya geldik.
Ne düşünüyorsunuz o günkü patlamayla ilgili?
Hiç düşünmüyoruz valla. Halepleri istemiyoruz. Onun yerine biz de olabilirdik. Çocuklarımız dışarıda olabilirdi. Bilmiyorum.
Yan tarafımız Suriyeli. Biz 15 tatil öncesi TEOG'a nasıl hazırlayacağız bu çocukları? Bir yetkili hiç mi yok ya? Başbakan'a sesleniyoruz, Cumhurbaşkanı'na, belediye başkanına. Şu tarafımız Suriyeli, bu tarafımız Suriyeli. Yani lütfen artık yeter, buna bir dur desinler. Nasıl bırakıp geleceğiz? Şu çocuklarımızın haline bakın ya. Yani şu çocuklarımızın haline, bizlerin ne suçu var ki? Çocuklarımızın ne suçu var? Yani buna karne almaya gelmişiz ama boş o psikolojiyle yani nasıl çocuklarımızı TEOG'a hazırlanıyor benim oğlum. Nasıl göndereyim ben çocuğumu yani 15 gün sonra? Bunlardan birisi bizim çocuklarımız olabilirdi. Ben şu an tir tir titriyorum. Niye? Benim çünkü çocuğum buradaydı. Yani buna hiç mi biri ya? Dur deyin artık ya.
Suriye diyorsun. Biz mi istedik kardeşim? Suriyelileri içimize sokun diye biz mi dedik? Biz mi istedik? Biz istemedik. Hiçbir insan ekmek yediği kapıya ihanet etmez. Ama bunlar ihanet ediyorlar. Bakın şu halimize ya, şu çocuklarımızın gözünün yaşına bakın. Bir damla gözyaşı dökmek ister misiniz siz?
Hidayet Hoca'yı haberlerde görseydim kulağını tutuyordu, telefonda ağlıyordu.
Arkadaşın mıydı? Yaralanan senin arkadaşın mıdır?
Arkadaş iyi misin? Ya Sıdıka gel ya, niye ağlıyorsun?
Sadece biraz.
Biz arkadaşımıza acil şifalar diliyoruz. Arkadaşımız ne olur iyileşsin.
Sen bugün gelirken korktun mu okula?
Evet, çok korktum hem de ben şuradan geçemedim. Her buradan geçtikçe o gözümün önüme geliyor.
İyiyim ben, hiçbir şeyim yok. Kızımıza inşallah dualar ediyoruz iyileşir diye. Çok seviyoruz onu, bütün arkadaşları, tek yürekler. Umarım bir an önce gelir. Başka söyleyecek bir şeyimiz yok.
Bu şiddet Hepimize geçmiş olsun. Olay yaşadık. Acı bir olay yaşadık. Unutacağız geçmişi. Bu bize birbirimize daha çok sımsıkı sarılmamız gerektiğini öğretti. Birbirimize daha çok sıkı sarılacağız. Birbirimizi daha çok seveceğiz. Çünkü dünya kısa bir dünya değil mi? Birbirimizi daha çok seveceğiz, daha çok çalışacağız. Birilerine inat, daha dimdik duracağız. Hatice Kübra Yavuz Türk.
Büşra Nur Duysak.
Yok. Diyan Demirok.
Gel canım. Var mı belge bir şey?
Mehmet Küçük.
Deniz.
Alaaddin Dağlıoğlu. Nerede bunlar ya? Melike Samancı. Evet Melike'ciğim. Ben de öpüyorum seni. Daha çok çalışacağız, tamam?